Hala inanmıyor musunuz? Bakın bunca delile rağmen, bunca delile rağmen hala inanmıyor musunuz? Ya evrende her yer delil kaynıyor. Aynaya bakıyorsunuz, iki gözünüz üç boyutlu olacak şekilde iki farklı açıdan etrafı izliyorsunuz. yirmi dört saat canlı yayın yapıyor size. İki kulağınızla e, stereo bir şekilde sesleri duyuyorsunuz. E, teninizle e, etrafı hissedebiliyorsunuz. on bin farklı kokuyu burnunuzla algılayabiliyorsunuz. Kalbiniz siz uyusanız bile atmaya devam ediyor. Burada bu videoyu bırakın, günlerce, yıllarca anlatılabilecek bir delil silsilesinden bahsediyoruz. Ve buna rağmen hala inanmıyorsa bazı insanlar, zaten Kur'an'da bunun defalarca tekrarlanmış olması gerekiyor mantıken. Eğer bu ilahi bir kitapsa. Dolayısıyla bunda bir gariplik kesinlikle yok. Tam tersi ilahi bir kitap olduğuna dair bir delil. Şu halde Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Allah defalarca tekrarlıyor bunu. Üzerimizdeki nimetleri düşünmediğimiz için oluyor bu. Yani bunu söyleyen arkadaş sabah kalkıyor, vücudunda milyarlarca sistem onun hayatta kalması için e, hareket ediyor. Onun hayatta kalması için çabalıyor. Dünyadaki bütün sistemler onun yaşaması için, evrendeki tüm sistemler onun hayatta kalması için işlerken, milyarlarca nimeti reddederken Allah'ın bunu defalarca tekrarlayıp beynimize sokmaya çalışmasına, bunu istemesine şaşırıp burada kafiye oluşturmak için konulduğunu iddia edebiliyor. Bakın burada çok garip bir iddia var. Bu ayetler kesinlikle üzerine düşünmemiz gereken ayetler. Hala e, inanmıyor musunuz? Ve Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Defalarca tekrarlanmasında çok büyük bir hikmet var. Tabii bunu objektif bir şekilde anlayabilene.